Bugün de size pırasa yapıyorum. Pazar yerinden pırasa aldım. Çok seviyorum. Aha bugün pişiriyorum. Bak pişirirken de size göstereceğim, tamam mı? Soğanını doğradım. Yağını sıvı yağından koydum. Buna ben kıyma koymuyorum. Ben kıymayı pek sevmiyorum. Onu kuyruk yağı bak. Bu kuyruksuz olmaz. Zaten kuyruk nereye girerse o lezzet verir. Bunu biliyorsunuz değil mi yavrum? Bak ben de kuyruğu koydum. Aha, aha gördünüz mü yavrularım? Ha? Şimdi soğanı güzelce pempelesin. Gerisini yine göstereceğim. Aha bak pırasam daha elimde. Haşladım bak, onu da söyleyeyim. Bazıları pırasayı haşlamadan yapıyor. Haşlamadan yapılan pırasayı da ben sevmiyorum yavrum. Bu yiti suyu az çıkacak. Ben onu bunu bilmem. Vitamin diyorlar. Aman vitamin de neymiş sen de vitamin. Aha yiyorum, aha bu da vitamin. Ben böyle haşlıyorum, süzüyorum yavrum. Azıcık suyu da oluyor zaten içinde. İşte bu. Yani haşlamadan yapılan pırasa lezzetli olmuyor yavrularım. Onu da söyleyeyim. İster öyle yapın, ister böyle yapın. Ben size gösteriyorum, tamam mı kuzularım benim? Bak soğanımız oldu. Bak görüyor musun? Ha, diri diri de olmayacak, az pembe. Şimdi az biber salçası, az da domates salçası yavrularım. Ha, şimdi onu koyuyorum. Karabiber, kimyon, pul biber, tuzumuzu da koyuyorum. Şimdi güzelce harman ediyorum bunları. Salçanın kokusunu çıkmasını beklen. Salçanın kokusu çıkacak. Salçamızı da güzelce kavurdum, kokusu çıktı yavrularım. Şimdi biraz bu pırasayı iftara doğru koyuyorum ki tazesiyle de bir ikinci kez ısıtma. Sıcakça olsun, hemen önünüze alın. Tamam mı? Onun için biraz geç koydum. Kaynattığım çaydanlığımdaki suyumu koyuyorum. Haşladığım pırasamı da koyuyorum. Bak içinde suyu da var. Bak pırasamı bak şimdi yavrularım. Haşladım ya. Şimdi suyunu az koydum. Suyuyla salçasını da bir şöyle döndürdüm biliyorsunuz mu? Bak her şeyi ben size söylüyorum. Etinden kıymayla yemek lezzetli olmaz. Elinizin lezzetini verin yemeğinize. Tamam mı melek kuzularım? Yaparken çok ince ince düşünün. Baştan sağma yemek yapman. İncelen böyle nasıl yaparsam güzel olur diye düşünün. Şimdi suyunu koyuyorum. İki kaynayacak. Yıkamış olduğum pirincini de koyacağım. Bak görüyorsunuz mu kuzularım benim? Onun için bunu şimdi azıcık kaynamasını bekleyeceğim. İki kaynasın, tıkırdasın. Pirincini bak böyle larp ederek boşaltmıyorum. Görüyorsunuz mu? Bak böyle üstüne sepeliyorum. Ha, görün yavruları. Şöyle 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 edeyim. Ha, içine şöyle gömeyim yavrum pirinçlerini. Pirincimiz pişene kadar, şöyle uzayana kadar yavrularım. Tamam. Ondan sonra altını kapatacağım. Yine ben size göstereceğim. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Pırasa yemeğimiz pişti. Bak görüyorsunuz, bak öyle sulu mulu değil. Az sulu, görüyorsunuz mu yavrularım? Hepinize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar yavrularım benim.